Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Latte pasta hazırladım sizler için. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz, videolarıma like atarsanız çok mutlu olurum. Öncelikle pandispanyasını hazırlıyorum. beş adet yumurtanın akını ve sarısını ayrı ayrı kaplara kırdım. Bir fiske tuz aklarının içerisine ilave ediyorum. Ben vanilin şurubu kullanıyorum. Bir paket vanilya kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı toz şeker. Mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Kar haline gelene kadar çırptım. Gördüğünüz gibi bu kıvamı alınca olmuş demektir. dört buçuk dakika kadar sürede bu kıvama geldi. Yumurta sarılarının içerisine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Beyaz renge dönüşene kadar çırpıyorum. Bir yemek kaşığı Nescafe, yarım çay bardağı da sıcak su koyuyorum bardağıma. Azar azar yumurta sarılarının içerisine ilave ediyorum. Eğer bir defada dökersek sıcak suyumuzu, yumurta kokusu oluşur pandispanyamızda. Suyun tamamı bitene kadar böyle devam ediyorum.
Bir su bardağı un, yarım su bardağı da nişasta elekten geçiriyorum. Önce spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra on saniye kadar da mikser tutuyorum. Yumurta aklarıyla sarılarını birleştiriyorum. üç dört partide yapıyorum ki yumurtaların akları sönmesin diye. Alttan üste doğru karıştırıyorum. Aksi takdirde yumurtalar söner. En büyük borcam kabıma pişirme kağıdı serdim ve üzerine alıyorum. yüz seksen derecede alt üst ayarında pişiriyorum. Benim fırınımda otuz beş dakikada pişti. Pandispanyamız pişerken ben de muhallebisini hazırlıyorum. Tencereme dört su bardağı süt aldım. yedi yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı da nişasta. Nişasta ve unumu elekten geçiriyorum. iki çay kaşığı da Nescafe ilave ediyorum. Çırpıcı yardımıyla koyulaşıp pişene kadar çırpıyorum.
Ben bu arada yine bir damla vanilya şurubu kullandım. Bir paket e, vanilin kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tenceremin altını kapattıktan sonra tereyağı ve vanilin soğumaya bırakıyorum muhallebimi. Pandispanyam pişti. Kürdan testini de yaptım. Kürdanın üzerinde hiçbir şekilde hamur kalıntısı kalmadığı zaman pişmiş demektir. İkiye böleceğim pandispanyamı. İkiye böldüm. Muhallebimin yarısını birinci parçasını sürdükten sonra ikinci parçasını yerleştirdim. Ve üzerine sürüyorum kalan muhallebiyi. Spatula ile düzelttikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Bir kaseye beyaz çikolata iki adet kullandım ben. yüz altmış gram. Yani seksen artı seksen. Benmari usulü erittim çikolatayı. Üzerine bir kutu krema kullanıyorum. Sıvı krema. Birbirine yedirdikten sonra pastamın üzerine dökeceğim. Buzdolabı poşetine kahvaltıda tükettiğimiz çikolatadan iki kaşık koydum. Şeritler halinde pastamın üzerine çekiyorum. Bir çöp şiş yardımıyla şekil veriyorum. Peçeteyle e, temizliyorum her defasında çöp şişi.
Buram buram kahve kokan pastam hazır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.